Merhaba arkadaşlar, bu dersimizde Milli Edebiyat Dönemi sanatçılarına bakacağız. Tek tek şimdi bu sanatçıları sayacağım. Sizler de beni takip ederseniz sizler için daha iyi olur. Başlayalım. Mehmet Emin Yurdakul, Ömer Seyfettin, Ziya Gökalp, Ali Canip Yöntem, Halide Edip Adıvar, Yakup Kadri Karaosmanoğlu, Reşat Nuri Güntekin, Ruşen Eşraf Ünaydın, Halide Nusret Zorlutuna, Hamdullah Suphi Tanrıöver, Rıza Tevfik Bölükbaşı, İbrahim Alaaddin Gövsa, Ebu Bekir Hazım Tepeyran, Müfide Ferit Tek, Yusuf Akçura, Refik Halit Karay, Mehmet Fuat Köprülü, Musahipzade Celal, İbnü Refik Ahmet Nuri 8. Aka Gündüz, Mithat Cemal Kuntay, Ahmet Hikmet Müftüoğlu. Şimdi bu sanatçıları tekrar saymak istiyorum. Burada tekrar etmemin sebebi sizlerin de aklında kalmasını sağlamak. Başlayalım. Mehmet Emin Yurdakul, Ömer Seyfettin, Ziya Gökalp, Ali Canip Yöntem, Halide Edip Adıvar, Yakup Kadri Karaosmanoğlu, Reşat Nuri Güntekin, Ruşen Eşref Ünaydın, Halide Nusret Zorlutuna, Hamdullah Suphi Tanrıöver, Rıza Tevfik Bölükbaşı, İbrahim Alaaddin Gövsa, Ebu Bekir Hazım Tepeyran, Müfide Ferit Tek, Yusuf Akçura, Refik Halit Karay, Mehmet Fuat Köprülü, Musahipzade Celal, İbnül Refik Ahmet Nuri 8. Aka Gündüz, Mithat Cemal Kuntay, Ahmet Hikmet Müftüoğlu. Bu sanatçılardan bazıları hem Servet Fünun Edebiyatı anlayışına göre yazmışlar hem de Fecr-i Ati topluluğunda bulunmuşlar. Daha sonra Milli Edebiyat döneminde ve bazıları da Cumhuriyet döneminde eser vermeye devam etmişlerdir. Şimdi sizlere bu sanatçılarla ilgili bazı kısa kısa önemli bilgileri aktarmak istiyorum. Mehmet Emin Yurdakul, şiirde Türkçülüğün önemli temsilcilerindendir. Türk şairi, milli şair diye anılmıştır. Türk ismini şiirde kullanan ilk sanatçıdır. Unutma ki şairleri haykırmayan bir millet, sevenleri toprak olmuş öksüz çocuk gibidir mısralarının sahibidir. Tekrar ediyorum, bu mısralar bazen sorularda karşımıza gelebilmekte. Unutma ki şairleri haykırmayan bir millet, sevenleri toprak olmuş öksüz çocuk gibidir mısrasının sahibi Mehmet Emin Yurdakul'dur. Türk şairi, milli şair diye anılır. Ömer Seyfettin, Yeni Lisan adlı makalesi önemlidir. Olay hikayeciliğinin temsilcisidir. Batılı tarzda gerçekçi hikaye yazarlarımızın en önemlisidir. Ziya Gökalp, Türkçülüğü sistemleştiren ve sınıflandıran sanatçımızdır. İlk sosyoloğumuzdur.
Ali Canip Yöntem edebiyata Fecrati'de başlamış, milli edebiyatın kurucularındandır. Halide Edip Adıvar, eserlerinde kadın kahramanlar ön plandadır. Kurtuluş Savaşı konusunda eserler vermiştir. Ateşten Gömlek, Sinekli Bakkal önemli romanlarındandır. Yakup Kadri Karaosmanoğlu ilk olarak Fecrati anlayışını benimsemiştir. Daha sonra Milli Edebiyat anlayışına uygun olarak yazmış. Daha sonra Cumhuriyet döneminde de yazmaya devam etmiştir. Yakup Kadri'nin eserlerinde Osmanlı ve Türk toplumunun yaşantısına şahit oluruz. Yaban, Kiralık Konak önemli romanlarındandır. Reşat Nuri Güntekin, realizm akımının etkisi görülür. Cumhuriyet'in ideal insan tipini yansıtmıştır eserlerinde. Çalıkuşu, Yaprak Dökümü, Yeşil Gece, Acımak önemli romanlarındandır. Ruşen Eşref Ünaydın, mülakat, röportaj ve anı türündeki eserleriyle tanınmıştır. Diyorlar ki adlı eseri edebiyatımızda şair ve yazarlarla yapılan ilk röportajdır. Halide Nusret Zorlutuna, kadın yazarların annesi olarak bilinir. Kadın psikolojisini başarılı bir şekilde yansıtmıştır. Git Bahar adlı şiiriyle tanınmıştır. Hamdullah Suphi Tanrıöver, söylevleri ve hitabetleriyle tanınmıştır. İstiklal Marşı'nı mecliste ilk defa okuyan kişidir. Rıza Tevfik Bölükbaşı şiirlerini Serab-ı Ömrüm adı altında yayımlamıştır. Feylesof unvanı ile bilinir. Türk folkloruna yani halk edebiyatına, felsefeye ilgi göstermiştir. Uçun Kuşlar adlı şiiri önemlidir. İbrahim Alaaddin Gövsa ilk eserlerini Servet Fünun dergisinde yayımlamıştır. Çocuklar için şiirler yazmıştır. Bu yönüyle önemlidir. Tavaf şiiriyle ünlenmiştir. Ebu Bekir Hazım Tepeyran Küçük Paşa adlı romanı edebiyatımızda ikinci gerçekçi köy romanıdır. Birincisi biliyorsunuz Nabizade Nazım'ın yazmış olduğu Karabibik adlı eserdi. Müfide Ferit Tek, Türkçülük akımının roman türündeki ilk temsilcilerindendir. Hatta Türkçülük akımının roman türündeki ilk kadın yazarlarındandır Halide Edip Adıvar'la beraber. Aydemir adlı romanı önemlidir. Yusuf Akçura, Türkçülüğü sistematik olarak ele almıştır. Üç Tarzı Siyaset adlı eseri Türkçülüğün manifestosu kabul edilmektedir. Refik Halit Karay, Kirpi takma adını kullanmıştır. Önce Fecrati'de bulunmuştur. Mizah, toplumsal eleştiri vardır eserlerinde. Memleket hikayelerinde Anadolu'yu yansıtmıştır. Mehmet Fuat Köprülü önce Fecrati'den etkilenmiştir. Edebiyatımızı incelemiş, araştırma eserleri vermiştir. Musahipzade Celal tiyatrolarıyla tanınmıştır. İbnü Refik Ahmet Nuri 8.
Tiyatrolarıyla tanınmıştır. Milli Edebiyat döneminde iki tane sanatçı tiyatro alanında ünlenmiştir. Kimdir bunlar? Tekrar edelim. Musahipzade Celal, İbnü Refik Ahmet Nuri 8. Aka Gündüz, asıl adı Enis Avni'dir. Dikmen Yıldızı adlı romanı önemlidir. Mithat Cemal Kuntay, Üç İstanbul adlı romanı önemli. Aynı zamanda Türk'ün Şehnamesi adlı şiir kitabı da önemlidir. Ahmet Hikmet Müftüoğlu önce Servet Fünun anlayışıyla eser vermiştir. Haristan ve Gülistan adlı eseri Servet Fünun anlayışıyla yazılmıştır. Öykü kitabı. Çağlayanlar adlı öykü kitabı ise Milli Edebiyat anlayışıyla yazılmış öykülerini barındırır. Romanı Gönül Hanım'dır. Milli Edebiyat dönemi sanatçıları ile ilgili kısaca söyleyeceğim şeyler bu kadardı. Sizler de ekranı durdurup eğer bu isimleri tekrar ederseniz, söylediğim kısımları tekrardan dinlerseniz sınavda bir adım öne geçersiniz.